Deprem nedir? Depremler neden oluşur? Deprem anında nasıl korunmalıyız? Deprem, yer kabuğunda meydana gelen kırılmaların ani olarak oluşturduğu titreşim dalgalarının yeryüzüne sarsma olayına denir. Bazen depremler yeryüzüne yakın bir noktada güçlü bir deprem gerçekleştiğinde tsunami'ye sebep olabilir. Ya da toprak kayma ve volkanik aktivitelerde etkileyebilir. Depremler sismograf cihazla tespit edilir. Peki sismograf cihaz nedir? Sismograf cihaz yerin 1 metre altına yerleştirilir. Sismograf depremlerin büyüklüğünü, süresini, merkezini ve zamanını ölçen cihazdır. Depremler bir doğa olayıdır. Depremler üçe ayrılır. 1. Göçme depremler, volkanik depremler, tektonik depremler. Göçme depremler yer altındaki mağara tünellerin boşluklarının tavanlarının çökmesiyle gerçekleşmektedir. Volkanik depremler aktif volkanların çevresinde sıklıkla gerçekleşir ve bu tür depremler volkanik patlama sıralarında ve öncesinde ve sonrasında rastlanmaktadır. Tektonik depremler levha hareketleri sırasında çakışan katmanlarda belirli bir enerji biriktirmektedir. Bu enerji yer kabuğunun kırılması sonucunda açığa çıkar. Açığa çıkan enerji dalgaları şeklinde yeryüzüne ulaşırlar. Peki deprem nasıl oluşur? Dünyanın sahip olduğu 3 ana katman var. Bunların birincisi litosfer, ikincisi manto ve çekirdek olarak adlandırılır. Bizim bulunduğumuz katman litosfer olarak adlandırılır. Yer kabuğu ve sular bu katmanda bulunur. Litosferin hemen altında astenosfer yer alır. Astenosfer levhaların yer aldığı katmana denir. Bu hareketler sonucunda levhalar hareket eder. Bu hareketli kısmı ise biz fay deriz.
Bazen ufak şiddetli depremler ise enerjinin azalmasına yardımcı olur. Kısacası biriken depremler enerji sonucunda fay hattında hareketlilik oluşması ile meydana gelir. Deprem anında nasıl korunmalıyız? Deprem anında kesinlikle panik yapmamalıyız. Sabitlenmemiş eşyalardan, raflardan, dolaplardan, pencerelerden uzak durmalıyız. Güvenli bir yer bulup dizüstü çökerek başımızı ve ensemizi koruyacak şekilde kendimizi koruma altına almalıyız ve kendimize hayat üçgeni oluşturmalıyız. Merdivenlerden, balkonlardan kesinlikle uzak durmalıyız. Asansöre binmemeye dikkat etmeliyiz. Balkonlardan ve pencerelerden kesinlikle atlamayınız. Tekerlekli sandalyedeyseniz tekerleklerinizi kapatarak baş ve boyun koruma altına almalısınız. Dökülecek maddelerden kesinlikle uzak durmalısınız.